Obistan ilçesinde, şehrinde Diri Baba Türbesi ve Haziresi mezarlığındayız. Tabii yıllar önce rahmetli Profesör Doktor Hasan Onat hocamızın dan duyduğumuz bir taş şiiri vardı. Hasan Onat hocamızın öğrencisi, kıymetli öğrencisi Şahin Ahmetoğlu'ndan, Profesör Doktor Şahin Ahmetoğlu'ndan bu taş şiirini böyle bir tarihi mezarlıkta dinlemeyi arzu ediyoruz. Buyurun.
Evet, rahmetli hocamı da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Merhametsiz kalpleri sana benzettiler. Sana ruhsuz, dilsiz dediler. Halbuki senindir değirmendeki beste, sana sürülür baş, sana sürülür yüz, milyonlarca insanın milyonlarca yıl taktığı taş. Köprüler, kemerler senden yapılır. Senden yapılır Allah'a giden merdivenler. Müslümanlara ezan vakti senden haykırılır. Allah sevmediği kullarını taş edermiş. Görmedim ama inanırım. Bir gün gelecek gökten de yağacaksın sanırım. Taşlardır beka, taşlardır ebediyet, taştan başka tarihe ne bırakır medeniyet? İnsanoğlu taş olur baş yarar, taşı taş üste kor, yapar, bir yandan da durmadan yıkar. Ve bir gün uzanır boylu boyunca şehrin musalla taşına ve bir taş dikilir başına. İşte o taştır insanoğlundan kalan baki, üzerinde bir tarih, bir Fatiha ve bir hüvel baki.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii hem bize bu şiiri hatırlatan merhum hocamız Hasan Onat hocamıza hem de bu mezarlıkta yatanların ruhları şad olsun.
Amin.
Onların ruhlarına da birer Fatiha okuyalım.
Amin.